Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir şey yapıyoruz. Oo, arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Yusuf. Evet gençler, şaka maka dokuz bin abone olduk. Daha kanalı açalı üç gün oldu. Helal lan size. Helal lan Yusuf'u. Arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve videolarımız da izleniyor. Abone olmayanlar var aranızda. Şu anda kanalımı izleyenlerin yüzde sekseni abone değil, yüzde yirmisi abone ve bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Gelen herkes abone olabilir bence. Bugün arkadaşlar internetsiz oynanan mobil oyunları çekeceğiz. Tam tamına sekiz tane mobil oyun indirdim. Efsanelerden ama sadece efsaneler bilir. Ve gençler şu anda internetim kapalı. İnternetsiz oynayabileceğiniz oyunları göstereceğim size. İlk oyun Minecraft arkadaşlar. Multicraft diye yapmışlar. Minecraft'a çok benzer. Realistik Minecraft aşırı derecede iyi. Tabii ki oyuna geçmeden önce like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bunları yaptıysanız bir sıkıntı yok oğlum. O zaman videoya geçelim. Evet gençler, şimdi oyuna girdim. Böyle play diyorum. Birinci dünyaya giriyoruz ve sunucuya bağlanıyor. Gördüğünüz gibi internetim kapalıydı. Aa, böyle girdim ama burası nasıl bir şey? Minecraft'a bak. Şöyle oyunun sesini biraz açayım. Kulaklığı taktım arkadaşlar. Kablosuz kulaklık. Şöyle aa burada arı var. Dur şu arıya bir tane vurayım. Lan arıya vuramıyorum. Lan niye vuramıyorum? Aa vurdum. Arı öldü. Evet burada bir tavşan var. Tavşancık tavşan. Abi bu oynanması çok zor bu arada. Bir saniye. Oynanması çok zor. Arkadaşlar bu ne? Ağaç mı? Oha ben şu ağaçtan birazcık kırayım. Elimde kılıçla kırıyorum bu arada. Sanki realistik Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Aha aldım. Bakayım. Aa çok güzel. Bununla şimdi ben ne yapabiliyorum? Craft yapabiliyor muyum? Bunu nereden? Aha attım. otuz iki tane attım bu arada. Şöyle bir zıplayayım. Şöyle altıma koydum. Baksanıza. Abi gerçekçi Minecraft gibi adamlar güzel yapmış ama çok dandik. Aa bu ne lan? Aa kurt. Elime kılıcı alayım. Şu kurtu öldürmeye çalışayım. Bir saniye gel buraya. Aa, lan öldü mü? Tamam öldü, güzel. Abi otomatik zıplıyor zaten. Minecraft'ın aynısını yapmışlar ama sadece birazcık dandik görünüyor. Tabi mobilden ne kadar olabilir ki arkadaşlar yani şimdi. Şu suya doğru bir atlasam, atladım. Suyun içinde canavar. Aa çok güzel bir biyomdayız arkadaşlar. Baksanıza. Çok güzel bir biyomdayız ama benim yukarı çıkmam lazım. Bu arada oyunu beğendim. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Minecraft'ı satın alamıyorsanız. Çünkü orijinal Minecraft paralı arkadaşlar. Bunu oynayabilirsiniz. Bayağı sarar yani. Sadece alışmanız gerek. Ben normal Minecraft'a alıştığım için bunu şu anda oynayamıyorum. Oğlum bu ne lan? Şurada bir zıplayan bir şey var. Dur bakayım zıplayayım ona. Kaplumbağa. Ama gerçek kaplumbağaya benzetmişler. Şunu da öldüreyim. Vur şuna. Bu arada vurduğunuz zaman ne kadar canı kaldığını da gösteriyor. Gel bakayım. Öl, öl artık. Öl. Ölmedi. Lan ne oldu? Gel buraya. Vuramıyorum, vurdum. Lan öl artık lan. Öl. Lan altı canı kaldı. Ölmedin mi? Hah öldü sonunda. Bana et verdi. Kaplumbağa eti. Çok güzel. Ben bu eti yiyebiliyor muyum? Dur bakayım. Bu eti nasıl yiyorum arkadaşlar? Daha oyunu çözemedim bile. Şimdi buradan craft yapabilirim şöyle. Şöyle koydum. Aynen bir tane craft aldım. Alamıyorum. Aldım. Aa, nereye gitti? Craft'ım gitti arkadaşlar. Baksanıza. Oyunu oynaması hem kolay hem de zor. Dediğim gibi alıştıktan sonra oynayabilirsiniz bence. Şu taştan bir tane kazmayı deneyeyim. Lan.
Zehirlendim. Hayır, kaplumbağa eti beni zehirledi. Arkadaşlar kaplumbağa eti öldürüyor beni. Aa! Lan neyse atayım kendimi ya. Evet arkadaşlar Minecraft'ı bitirdik. Şimdi eskiden bayağı bir popüler olan bir oyun vardı arkadaşlar. A A oyunun adı. Bu A A oyunu arkadaşlar birinci levelde şöyle atıyorsunuz. Bak oyunu atıyorsunuz böyle okları. Geçtik ikinci level'a. Şimdi hop bak yandığınız zaman böyle gösteriyor arkadaşlar. Aralara atmaya çalışacaksınız. Tabii ben atacağım şimdi şöyle. İkişer tane verdiğimiz zaman iki. Şöyle bakayım birazcık ilerleyeyim. Ne kadar zorlaşacak arkadaşlar. Hop verdi. Üçüncü ve şu anda bayağı hızlı. Şu anda hızlanmaya başladı arkadaşlar. Şöyle çat çat çat. Oy oğlum ben eskiden bunda var ya bin levellere falan gelmiştim arkadaşlar. Hack falan açıyorduk biz. Şöyle bastım. Ah yandım beşinci level'da. Tamam dur sakin. Atıyorum. Attım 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 attım. Evet be altıncı level. Arkadaşlar birazcık zorlaşmasını istiyorum. Şöyle birazcık ilerleyeyim ben. Tabii ilk levellerde ne kadar... Aa, ben daha ilk levellerde yanıyorum. Neyse arkadaşlar fail verdi. Son kez deniyorum bak, altıncı level'ı son kez deniyorum. Bu birazcık sabır işi. Şöyle attım attım. Aynen. Gitgide hızlaşıyor bu arada ve zorlaşıyor da. Oğlum gel şuraya hadi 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 hadi. Evet bastım ve çok güzelsin. Arkadaşlar bu oyunda bu kadar yani, daha fazla uzatamam burayı. Şimdi eskiler bilir, gerçekten bunu oldlar bilir. Aranızda old var mı benim yaşlarımda bilmiyorum ama Snake arkadaşlar tam tamına bak. Şöyle buradan da göstereyim. Eski Nokia tuşlu telefonları oldu. Aşırı derecede güzelmiş bu oyun. Şimdi next diyeceğiz. Şöyle bastı. Tamam başladı. Oğlum bak bu oyunu oynamayan var ya net bizden değildir arkadaşlar. Bak Snake yiyor. Oğlum bu oyunu net indirin arkadaşlar. Bak anılarınız canlanıyor. Şöyle kenara gidince yanıyor muyuz? Ha yanmıyormuşuz, güzel. Şöyle birazcık oynayayım. Birazcık büyümemiz lazım arkadaşlar bizim. on altı yirmi olduk. Aa şunu kaçırmayayım. Evet bayağı bir uzamaya başladık arkadaşlar. Şu anda var ya anılarım depreşti ya. Babamın telefonundan ne oynardım bu onu. Dedemin telefonunu da çalardım arkadaşlar. Bazen oynardık. Şu oyunu oynamak için var ya eskiden ne güzel gelirdi arkadaşlar. Çünkü sınırsız internet çok yoktu. Gerçi bu internetle oynanmıyor. Ne alakaysa benim şu an dediğim. Hop aldım bunu. Ben de bazen saçmalıyorum <laughs> arkadaşlar. Tamam bakalım nereye kadar gidebileceğim. Şu an hala yanmadım. Bayağı bir uzadım. Bu eskiden oynaması daha zordu ama şu anda bana bayağı basit geliyor. Belki de büyüdüğüm için arkadaşlar. Çat hadi aldım. Şu anda yüz seksen sekiz puanım var. Oynaması birazcık zorlaştı gibi. Dur bakayım. Arkadaşlar yandım. Neyse oyun bayağı güzel. Şöyle bir kere daha oynayacağım. Birazcık geç açıyor arkadaşlar. Eski Nokia'larda da öyleydi yani. Geç açıyordu. Lan hadi lan. Level level diyeyim bir dakika. Leveli bayağı bir zorlaştırdım. Okey. New game dedim. Şu anda bayağı hızlı gidiyor. Oha şu an çok zor. Oğlum bayağı zor. Bak bakayım. Lan oğlum basamıyorum tuşa. Bayağı zorlaştı. Çat lan o lan lan hadi alayım şunu. Allah kahretsin kaçtı be. Abi şu an bayağı zor arkadaşlar. Bakın bunu net max level'e getirin. Çat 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 çat. Oha oha lan öldüm ya, hayır ya. Arkadaşlar çok sardı. Bir saniye bir daha oynayacağım. Bir saniye bir daha oynayacağım. Hızlı şekilde çok sardı. Şöyle aldım. Lan çok çabuk yandım ya. Ben bu kadar hızlı yanamam. Çat çat lan al, oynayamıyorum. Lan gel buraya. Hayır alamadım. <laughs> Bir türlü alamadım arkadaşlar, dur. Lan alamıyorum. Tamam aldım. Düz devam edeyim. Tamam. Hayır çıktım. Tamam devam et dedim. Gel gel. Evet şunu almam lazım, hadi hadi. Ya bak yine kaçırdım. Abi ölmemem lazım. Bak ben bunu net kendime şey belirledim. Ölmemem lazım ya. Ben bunu oynayabilirim. Hadi.
Evet lan yine aldım, Allah kahretsin. Abi ölüyorum arkadaşlar. Gerçekten oynaması çok zor. Hızlı bir şekilde level'i max'a getiriyorsunuz. Bayağı bir zorlaşacak, emin olun. Bunu da deneyin yani arkadaşlar. İnternetsiz bayağı sarıyor. Şimdi gençler sırada Smash Hit diye bir oyun var. Bunu da çocukken ben oynardım. Çocukken dediğimiz yani şurada beş altı sene önceden falan oynardım yani. Gel bakalım. Start dedim. Bu oyuna da bayılacaksınız. Gerçekten internetsiz böyle cam kırma oyunu arkadaşlar. Şöyle elinizde toplar var. Şunları atıyorsunuz lan. Şöyle atıyorsunuz üçgenlere ve kırıp puan alıyorsunuz. Zaman geçtikçe daha çok hızlanıyor ve puan aldığınız zaman bu toplar artıyor arkadaşlar. İkili ikili, üçlü üçlü, beşli beşli atmaya başlıyorsunuz. Atayım şunlara. Bak şimdi göstereceğim. Birazcık ilerleyelim. Şöyle attım, attım. At bakayım şuraya. Bak şu an ikili atmaya başladım. Gördünüz mü? Top sayımız belli. Hop önüme taş geldi. Şuraya atmam lazım. Atmam lazım. Ah açtım kapıyı. Şimdi bak bak yine teke düştüm. Görüyor musunuz? Şu camları kıralım. At bunu da kır. Lan hayır bana çarpmadı. Güzel çarpmadı. Tamam şu burayı da lan. Ah oh be abi kılı kılına kurtuluyorum var ya. E, şunu at. Bunları toplamam lazım benim. Şuraya bir tane vurdum ama kıramadım bak. Komple kırmam lazımdı. Şunu kır, kırdım. Hop önümde lan önümü de kırdım. Altta bir tane var. Sağda bir tane var. Şu camı komple bir indireyim ben ya. Evet indirdim. Şunu da kırdı. Hayır açamadım. Açtım. Oh be. Yine son anda açtım arkadaşlar. Bak şimdi. Bak geliyor. Bak bak geliyor. Lan. Ben bunu da altılı altılı yapıyordum arkadaşlar. Şu an bayağı bir hamlamışım bu oyunda. Şunları kıramıyorum ki, mavi şeyleri kırsam bayağı bir puan alacağım da. Hayır aldım. Bak şimdi kullandım arkadaşlar. Şimdi böyle atabiliyormuşum. Bak gördünüz mü? Şu anda seriye bağladım. Çatır çatır bayağı sarıyor bu arada bu oyun. Oynamanız lazım. Bir sol bir sağ. Acil şunları açmam lazım. Açtım güzel. Arkadaşlar şimdi level atladık. Şimdi şunları hızlı bir şekilde vurmam lazım. Camları da kırmamız lazım. Puanları toplamamız lazım. Şöyle hadi. Güzel. Şunu da kır. Hop önümde cam vardı. Kırdım. Kırdım. Şu an ikili atıyorum bak. Heh, birazdan üçlüye geçecek. Vurdum. Bak her vuramadığımız bize eksi puan yazıyor. Vur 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 vur. Güzel. Hadi abi level geçmek üzereyim. Bak şimdi üçlü vuracağım. Hadi üçlü vurmaya geç. Üçlü top geldi mi? Üçlü top gelmedi arkadaşlar. Oğlum anılarım depreşti ya. Baya güzel arkadaşlar. Bakın bunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi sırada Helix Jump var arkadaşlar. Bakın bu oyunda internetsiz oynanabilen en güzel oyunlardan bir tanesi. Bak. Çat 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 aşağı doğru iniyoruz. Bak şu kırmızılara değmememiz lazım. Kırmızılara değdiğimiz zaman ölüyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlandığımız zaman da bize bayağı bir ulti etkisi veriyor. Ay ölmemem lazım. Öldüm. Bak bir daha deniyorum. Çat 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 iniyoruz aşağı doğru. Hop güzel. Sağdan ineyim. Aynen gel sağdan. İndim. Şöyle aşağı doğru. Tamam şu an finale gelmek üzereyim. Finale geldim arkadaşlar. Mükemmel. Nice. Şu anda birinci leveli geçtim. Tabii ki bunlar bayağı bir zorlaşıyor arkadaşlar. Şimdi bununki gibi kolay değil. Ben şöyle bir de skin değiştireyim. Bana top çıktı arkadaşlar. Şimdi bir kere de topla oynayacağım. Gel bakalım. Şimdi de topla oynayalım aşağı doğru. Yok şu an of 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 of. Aşağı doğru hiç kırmadan inecektim ama öldüm.
Hadi az kaldı. İniyorum. Geldim. Bitti arkadaşlar. İkinci level'da bitti. Bu da böyle bir oyun. Bunu da oynayabilirsiniz. Baya güzel sarıyor. Şimdi mobil oyun tarihinin en iyi, en hüzünlü hikayesini taşıyan bir oyun var. Subway Surf biliyorsunuz arkadaşlar. Aranızda bilmeyen yoktur. Şu anda onuncu yılını kutluyormuş. Ben bunu ilk çıktığı zamanlar oynuyordum. Yaşımı otuz bir yapacağım arkadaşlar. Totemim otuz bir. Aynen devam et dedim. Oğlum bunun girişi baya bir değişmiş. Şöyle bir oynayalım. Şunu bir kaçayım. Şu anda bunun sesi niye yok? Şu an kulaklıkta olması lazım aslında ama neyse. Gel. Atla. Ah güzel. Şöyle bir daha atla. Şu an bana oyunu öğretiyor. Bak kaykaya basamıyorum daha şu an. İki kere tıklayınca kaykay gelmesi lazım ama bu çocuğun hikayesi çok acıklı be arkadaşlar ya. Evet şimdi bastım, kaykay geldi. Yandığınız zaman kaykayla birlikte arkadaşlar ölmüyorsunuz. Size bir hak tanıyor. Bu oyunda da benim Facebook'tayken skorum bayağı vardı. Çat şöyle gidiyoruz. Of be. Oğlum ne oyundu. Eskiden ne oynardık tablette. Küçükken tabletimiz yoktu arkadaşlar Y B J ile bizim ilk zamanlarda. Çünkü durumumuz yoktu alacak. Sonralardan mahallede zengin bir arkadaşımız vardı. Onun tableti vardı. Babası almıştı ona. Onun tabletinden arada Subway Surf falan oynardık. Bayağı güzel zamanlardı. Sonra Allah tabi bize de nasip etti. Biz de para kazandık yani. Evet şöyle bir öleyim. Ben de artık öleyim ya burada. Ay aynen. Bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bunu da oynayabilirsiniz. En yüksek puan yaptım. Skor. Uf be. Ve burada ödüller falan var. Şu ödülümü bir alayım ben. Gel bakalım neymiş ödülüm. Ben yanlışlıkla Subway Surf'te para yatırmıştım arkadaşlar. Bir kere param gitmişti. Çok üzülmüştüm ya. Arkadaşlar yedinci oyunumuza geliyoruz. yedinci oyunumuz Zigzag. Bu oyunu ben eskiden çok iyi oynardım ama bayağı bir senelerdir ve dört beş senedir oynamıyorum arkadaşlar. Unutmuşumdur. Bilenler varsa aranızda yorumlara yazın bak. Zigzag efsanedir. Tıklıyoruz. Bir sağ bir sol yapıyor zaten. Şunları toplayarak şöyle çat çat çat. Oğlum şu an bile bayağı iyi oynuyorum lan. Aynen. Çat çat. Şöyle sağdan soldan. Evet şu an mor oldu. Arkadaşlar gidiyorum hala yanmadım. Tuhaf bir şekilde bak hiç antrenman yapmadım. Oğlum bayağı gidiyorum lan. Ben bu oyunu yemin ediyorum oynarım. Ben bunu silmem abi. Net silmem. Şu an siyah oldu. Topla renk aynı anda. Oğlum topta onun rengini mi alıyor? Oğlum tam ölüyordum lan. Hala ölmedim. Arkadaşlar bir like atarsanız bak ölmüyorum bak. Like atıp abone olun hadi. Çat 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 çat. Evet yeşil oldu şimdi. Oğlum ben bayağı iyi oynuyormuşum baksanıza. Siz de bu kadar benim gibi ilk oynayışınızda oynayabiliyorsanız siz de bir prosunuz arkadaşlar. Gamersınız. Hadi yanacağım ama çok hızlandı şu an. Bayağı hızlandı. Abi çok ah yandım arkadaşlar. <laughs> Game over, bayağı yandım. iki yüz otuz beş yaptım. İlk oynayışımda siz kaç yaptınız? Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar, tamam mı? Canlarım gel öpeyim. Evet şimdi son oyunumuza geldik arkadaşlar. Son oyunumuz Paper I O iki diye bir oyun. Bu da Vado'nun yaptığı, tabi bütün mobil oyunları Vado yapıyor arkadaşlar. Vado. Play dedim. Arkadaşlar bu sizin bir adanız var. Şöyle kendi adanızı büyütüyorsunuz ve adamlarla kapışıyorsunuz. Adamlar sizin... Aa bak adam beni yedi. Niye? Büyüktü. Bir daha oynayacağız. Bak şimdi adamı büyütmem lazım. Heh şöyle.
İyi büyüttüm. Şimdi adamın adasından almam lazım. Abi beni nasıl öldürüyorsunuz? Oğlum adaletsizlik var. Bak adaletsizlik var. Bir saniye. Bir saniye ben buna el, el koyarım. Bir dakika. Oğlum adamlar çok büyük ama. Beni hiç affetmiyorlar ki. Bak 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 beni affetmiyor bak. Heh, adamı öldürdüm lan. Adam öldürdüm. Oh be. Biraz büyüyorum sonunda. Kırmızıyım. Adımı keşke Yusuf Şimşek yapsaydım. Abi hop. Ben bayağı büyümeye başladım şu an. Ah tamam gel şunu öldüreyim. Ah, bak adam az daha beni alıyordu. Gördünüz mü? Adam az daha beni alıyordu. Ben adamı bayağı büyüttüm. Adam beni paramparça ediyor. Bir saniye, hayırdır? Hayırdır abi. Sen gel buraya bakayım. Tamam, adamı adamı parçaladık arkadaşlar. Adamın ördekli adası var. Şöyle ben adamı şuradan bir koparayım. Hayır hayır hayır, hayır ölüyorum. Öl, ölmedim, güzel. Adamın komple parçasını aldım. Adamı yok ettim. Biz böyleyiz lan. Bizim ekibimiz bu lan. Tek başıma bir ekibim ben. Gaza geldim arkadaşlar, dur. Hala gidiyorum. Ben şu an beşinci sıradayım. bir ve ikide başka adamlar var. Dur. birinci sıraya girebilecek miyim? Bir saniye. Dur, adamları kesmem lazım ama benim bak. Ben şöyle biraz büyüyeyim. Bak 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 bak. Büyük bir parça alayım. Hop aldım. Şunu bir kırdım. Hayır beni. Hayır be. Lan şans bala öldük ya. yüzde altısını doldurabildim arkadaşlar. yüzde yüzlük haritanın. Neyse bak bu da internetsiz oyun oynayabilen bayağı güzel oyun arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda oyun videolarının devamını istiyorsanız bu videoya sizlerden beş bin like bekliyorum. Şurada izlemediyseniz çizgi filmlerin korkunç hikayeleri var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Şuradan da kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda on bin aboneye geçmiş olacağız. Bay bay.